Merhabalar. Bugün sizlerle şöyle bir çalışma e, yapmayı planladım. Bakalım neler oluyor. Zaman ilerledikçe kısalan çubuklar, uzayan çubuklar, ondan sonra büyüyen daire, hareket eden daire, hareket eden üçgen. Ha, şimdi nesneler ya hareket ediyor, ya büyüyor, ya küçülüyor. Bu nasıl olabileceğini tahmin edebilenleriniz mutlaka vardır. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı göreceğiz. Aslında çok kolay. Zamanlayıcı videosunu iyi izlediyseniz orada bir de fazladan değişken kullanmıştık. Burada değişken de kullanmadık hiç. Çok basit bir şekilde yapacağız. Şimdi hemen VFabrika programımızı açalım. Bu kod kısmı şöyle sileyim kodları. Nesnelerimi de sileyim. Nasıl yapıldığını görelim. Hızlı hızlı yapalım. Şöyle şunların hepsini silelim. Tek tek yine ekleyelim. Evet. Boş bir sahnemiz var. Sahne rengini şuradan çift tıklayarak değiştireyim. Daha görünür bir şey olsun. Hemen şöyle düzgün bir mesela kahverengi olsun. Çok şey değil. Şöyle bir renk yaptık sahnemizin arka planını. Şimdi zamanlayıcı aldık bir tane buradan. Zamanlayıcımızı buraya koyduk. Bunun ayarlarına bakıyoruz. Süresi bir saniye, yani bin milisaniye. Otomatik başlama özelliği yok şu anda. Konumu hiç önemli değil. Yani sahnenin dışında herhangi bir yerde olabilir. İsmi de timer bir. Şimdi biz ne istiyoruz? Bir tane e, çubuk olsun. Bu çubuk zaman ileride, ilerledikçe e, böyle boyu uzasın ya da boyu kısalsın. Çocuklara biz öyle bir şey yapalım. Bununla ilgili birkaç güzel özellik gö- göstereceğim aslında. Şuradan hemen e, temel nesnelerden dikdörtgen alalım, koyalım buraya. Böyle bir kare şeklinde bir dikdörtgen getiriyor. E, hemen bunu daraltıyorum. Şöyle bir çubuk haline getiriyorum bunu. Şimdi biz ne yapacağız? Bunun özelliğini değiştireceğiz. Hemen sağ tıklayalım. Bir özellik blok ekle. Özelliğini ayarla diyelim. Hangi özelliğini değiştireceğiz? Buradan genişlik özelliğini değiştireceğiz. Bunu ayarladıktan sonra şimdi şu saate de bir şey yapalım. Blok ekleyelim. Zamanlayıcıya blok ekleyelim bir. Zamanlayıcı olayı olsun. Her tıkta bir şeyler yapsın. Her saniye geçtikçe, eğer bir saniyeyi biz ayarladık buradan. Her belirlediğimiz sürede bir şeyler yapsın. Genişliğini e, küçültsün, azaltsın. Hemen bakalım.
Yeniden bunu seçiyorum. Blok ekle diyorum. Bir de özelliğini okuyalım. Genişlik özelliğini okumamız lazım. Genişliğinin kaç olduğunu bilirse ona göre hareket eder. Şimdi ne yapacak? Azaltacak. Genişlik diyelim buradan seçtik. Azaltma işlemi için çıkarma yazacağız buraya. Çıkar dedik. Buraya sağ sol tarafa çıkar yazdım. Çıkarma işlemi geldi. Bir de matematiksel değer alalım. Mat değer yazıyorum. Matematiksel bir değer yazacağım için onu da aldım. Genişlik ölçüsünden bir sayıyı çıkar diyeceğim. Her saniyede. Ne kadar çıkarsın? Biz görebilelim diye, böyle hızlı olsun diye. Mesela yirmi beş ya da yirmi beş diyelim şöyle. Evet. yirmi beşer yirmi beşer çıkarsın her saniye başlangıcında. Şimdi de e, zaman çizelgesi olayı. Bunu da sileyim, baştan yapayım. E, <clears throat> şuraya bu otomatik çalışmıyor ya zamanlayıcımız şu anda. Biz de öyle istediğimiz için. Bunu başlatmak için zaman çizelgesine bağlayabiliriz bunu ya da bir düğme koyabiliriz. Ben zaman çizelgesine bağlayayım. Zaman çizelgesi olayını aldım sol taraftan. Zaman çizelgesi oluşturulduğunda zaman timer'ımız çalışsın. Hemen şurada timer yazayım. Bakayım. Ha, tabii şey, zamanlayıcı yazacağız. Zamanlayıcı. Zamanlayıcının özelliğini, zamanlayıcı kontrolünü alacağım buradan. Bakın burada aldım bunu. Timer bir de ismi. Tamam, timer biri başlat dedim. Timer bir başlayacak. Başladığında dikdörtgenimizin e, genişliği yirmi beşer piksel azalacak. Bakalım olacak mı? Hemen başlattık. Bakın. Her seferinde yirmi beş piksel azalıyor. Bunu nerede kullanabiliriz? Tabii ki de çocukların süresi dolacağında bunu zamana endeksleriz. Yani ona göre bir uzunluk veririz buna. Birer birer eksiltiriz. Ya da e, ona göre daha uzun bir şey yapar. E, ikişer ikişer, üçer üçer eksiltebiliriz. Tabii bu sıfırlanınca yeniden başlat falan gibi komutlar da verebiliriz. Bunu anladık. E, yeniden yapalım. Şimdi ben e, şöyle resimler de bulabilirsiniz. Bu ben kendim hazırladığım mesela. E, hani loadingler oluyor ya. Şöyle. Böyle üç renk oluyor. Yükleniyor falan gibi şeyler oluyor. Hmm. Mesela yeşilden başlıyor, sarıdan başlıyor. Çoğaldıkça kırmızıya dönüyor. Ve hatta bunun tersini almamız lazım ki evet şöyle. Bu. Bunu koyarsanız şimdi ne yapalım? Ee, yavaş yavaş artsın yüksekliği. Şöyle bunu sıfıra indirelim. Daraltalım buradan. Sıfır olmuyor tabii. Sıfır değil de bir yapacağız bunu. Hani görünmeyecek kadar küçülteceğiz. Ee, özelliklerine geldim o dikdörtgenin. Genişliğine bakacağım şuradan.
E, dikdörtgen değil tabi, bu benim eklediğim resim. Genişliğinde bir piksel, o, yani fark etmez, on da yapabilirsiniz. Fark, görünsün birazcık istiyorsanız. Ben bir piksel yaptım. Neredeyse hiç görünmeyecek pozisyona getirdim onu. Bakın burada bulamayacağım bile hatta. Şöyle seçiyorum. Sağ tıklıyorum. E, blok ekle diyorum. Özelliğini ayarla. Bunu da özelliğini ayarlarken yine e, genişlik özelliğini ayarlayacağım. Buraya takacağız. Toplama yapacağız bu sefer. Toplama diyeyim şuraya. Toplama. Artıracağız ya genişliğini yavaş yavaş. Toplama işlemi yazıyorum. Ne kadar artıracağımızı belirleyelim. Hemen buradan şu tekrar şunun özelliklerinden e, imaj birin özelliğini alalım. Şöyle üzerine sağ tıklayarak. Tabii böyle çok zor olacak bu. Şuradan gelelim. Bloklardan. E, imaj bir. Azıcık büyüt verelim oradan. Bu bazen böyle takılabiliyor. Evet. Şöyle sağ tıkladık. Blok ekle dedik. Boşta tıklamışız. Evet. Ee, özelliğini oku dedik. İmaj birin genişlik özelliğini oku ve bu genişlik özelliğine e, kaç eklesin? E, matematiksel bilgiler. Yukarıdan kopyalı. Şuradan alalım bunu. Çıkartalım bunu. Kontrol C, V yaptık. Yapıştırdık. Koyduk buraya. Taktık buraya da. Artısın. Mesela daha iyi görünsün diyor. Onar onar artıralım. Bakalım neler olacak. Genişlik. İmaj birin genişliği değişecek. Ne kadar değişeceğini de imaj birin şu o anki genişliğinden on piksel artıracağız her saniyede. Bakalım. Tıkladık, açtık. Bakın yavaş yavaş artıyor. Ama burada bizim aslında istemediğimiz bir görüntü oluşuyor. Bakın iyi bakın. Yani üç renk birden geliyor. Evet, bunu nasıl engelleyebiliriz? Bu üç renk birden gelmesin yani. Ben yeşilden başlayacağım. Öyle getirmek istiyorum. Onun için ne yapabilirim? Bakalım. Şimdi burada daha önce anlatmadığımız, belki de karşı yani denemediğiniz de bir özellik olduğunu düşünüyorum. Ee, bu resmi tekrar azıcık büyüteyim, görünsün. Şuradan e, imaj bir on piksel, şuradan hemen yirmi beş piksel yapıyorum. Azıcık görünür hale getiriyorum bunu. Hatta şöyle, tamam. <clears throat> Böyle yaptık. Bunu ne yapacağız? Şimdi bakın, e, bir şöyle bir özellik var. Bunu resmi sağ tıkladığınızda e, yeniden boyutlandırma özelliği var sağ tarafta. Tıkladığınızda scale yazıyor. Bir de e, clip var. Scale e, burada e, şu hareket. Yani daraltıyor, resmi daraltıyor, şişmanlatıyor. Şöyle şu. Bu genişletme, büyütme hareketi scale. Ama e, biz bunu istemiyoruz. Keserek gelsin istiyoruz. Mesela böyle de olsun. E, keseceğinizde zaten clip buradan seçtik. Kırpma davranışını clip dedik. Bakın. Böyle küçülttüğüm zaman direkt resmi kesiyor. Resmi gerçek boyutuna getiriyorum. Ee, <clears throat> üstteki biraz daha ondan uzun olduğu için öyle gözüküyor. O önemli değil. Şöyle ikisi aynı boyda olsun. Şimdi bunun özelliğini yine küçülteyim şöyle. Tabii tersten koymamız gerekecek bunu ama kırmızıdan sarı yeşile doğru gidecek. Ee, genişlet dediğimizde sadece kırmızı görünmeye başlayacak. Sonra hop yeşile doğru gidecek. Önce yeşil olan başka bir şöyle bir resim eklerseniz, bunu da özellikle koydum. Ee, tam tersi işlem yapacağınızda bu resmin tam tersini koymanız gerekiyor. Şimdi bakalım. Bu da dursun. Şöyle e, kırmızı da yavaş yavaş büyüyerek gelecek. Sonra e, yeşil gelecek. Sonra sarı gelecek. E, sonra açıldı, renk açılarak gidecek. Bakalım. Hemen e, kodları duruyordur bunun muhtemelen. Evet, bir deneyelim. Bak, sadece kırmızı geliyor şu anda. Yavaş yavaş yeşil de görünmeye başlar biraz sonra. Bakın yeşilin kendi izleri gelmeye başladı. Kestiğimiz için bu resmi keserek kesilen parçalarını ortaya çıkarmaya başlıyor. Aslında öyle söyleyelim. Ee, yavaş yavaş kesilen parçalar ortaya çıkmaya başlıyor. Yavaş yavaş yeşerdi, yeşerdi, yeşerdi. En son sarı geldi. Ve bitti. Kırpma işlemi bitti. E, tamamlandığında, işlem tamamlandığında bu duruyor zaten. Ama tabii bir yandan da aslında kendince artmaya devam ediyordur. Ee, arka planda. Şimdi tekrar bakalım. Bunu yaptık. Mesela bir daha elips ekleyelim. Bunu da gösterelim. Ondan sonra dersi şey yapmayalım. Bunun da mesela şöyle şöyle bir elipsimiz olsun. Hatta shift tuşuna basarak köşeden çekerseniz burada onu da anlatalım madem. Shift'e basıp çekerseniz bunu e, en boy oranını bozamazsınız. Mesela burada ilk şey yapacağınız, daire yapacağınız. Mesela ben bunu bozmuşum muhtemelen. Bakalım. Ee, Evet, yüz elli üçe yüz on diye, pardon. Boyut yüz on beşe seksen dört diyor. Biz bunu mesela doksan noktalı virgül doksan diyelim buraya. Tam bir daire olsun. Artık bakın tıkladım, köşeye geldim. Shift'e bastım elimi. Sağa sola çekiyorum. Bakın ne yaparsam yapayım en boy oranını bozamıyorum. Çoğu programda bu böyledir. Ee, şöyle bir küçük bir dairemiz olsun. Sağ tıklayalım. Blok ekle. Özellik ayarla. Tekrar bunu takalım. Bu sefer genişlik arayın, ayarını değiştirelim. Ee, şuradan tekrar dikdörtgen elips getirdiğimiz için onun üzerine şuradan alabiliriz herhalde onu. Şuradan kopyalayalım. Bakın bunu nasıl yapabiliriz? Burada e, şekillerin hepsi gözükür burada. Eklediğimiz şekillerin hepsi burada gözüküyor. O yüzden elipsin özelliklerini buradan kolayca alabilmek için, uğraşmamak için e, yanlış şey çıkardım. Evet. Şunu aldım. Kopya, kontrol C, kontrol V dedim, yapıştırdım. Burada dikdörtgen yazan yeri rektan, e, rectangle yazıyor. Ne yapacağız bunu? Biz e, elips yapacağız. Elips bir dedik. Elips birin genişlik özelliğini e, onar onar artır. Sonra aynısını kopyalayacağım. Şuraya çıkarayım şuradan. kontrol C, kontrol V yapıştırdım. Aynısı elips bir için yine geçerli. Genişliği bu sefer de yüksekliğini ayarlayacağım buradan. Bir yükseklik, bir genişlik. İkisi birden genişlesin. Daire olarak büyüsün diyorum. Şuradan da yüksekliği ayarlamam lazım tabii ki. Bakın yapıyoruz şimdi. Eksiymiş o. Çıkarma yapmışız tabii. O yok olacak, kaybolacak, gidecek. Evet, oradaki işleme dikkat etmedik biz. Burada çıkarmaymış. Tam önemli değil. Yani bunu mantık olarak anlamanız önemli zaten. E, toplamı şuradan ekleyip aynı şeyleri şunun içine koyarsanız şöyle e, toplama işleminin içine koyarsanız, bunu buraya takarsanız, şunu çıkartalım. E, değişecektir yüksekliği. Ama bir taraftan yüksekliği değil, küçülüp bir taraftan büyüyorsa saçma bir şey olur. Şunu kopyalayıp yapıştıralım yine. Şöyle. Bu yükseklik, bu genişlik olacak. Tamam. Şu an büyümesi lazım. Hemen bakalım. Giderek her seferinde onar onar büyüyor, büyüyor, büyüyor. Ve yani ekranı kaplayacak kadar e, olacak. Tabii buradan sonrasını göstermeyecek. Sarı çizgiden dışını göstermeyecek bize. Yani bunu istediğimiz yerde durdurabiliriz tabii. Şu yükseklik şu seviyeye ulaştığında if else'lerle e, ulaştığında durdur diyebiliriz. Ya da başka bir komut verebiliriz. Bu bize kalmış. Bakın giderek büyüyecek o. Tabii ekranın dışına kadar çıkıyor. Yavaş yavaş büyüyor aslında. Hareket ediyor. Bakın şey yapmıyor. Ötekiyle e, farklı yerlere gitti yani şu anda. Konumu değişiyor. Evet.
Evet, bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Ee, sorularınız olursa paylaşın. Kodların zorluğundan şey yapmayın. Bu kodlar gerçekten e, kolay ve Türkçe'ye seçerseniz dil seçeneğini, ben de özellikle Türkçe anlatıyorum. İngilizce olduğu zaman zorlanmanız e, normal olabilir aslında ama şunları, kodları burada Türkçe gördüğümüz zaman çok daha rahat e, yapabileceğinizi düşünüyorum. Daha sonra zaten geliştirdiğinizde size Türkçe kodlar da yardım konularında yetmeyecek. Siz de İngilizce kodları araştırmaya başlayacaksınız. Teşekkür ederim. Kanalımı takip edip e, abone olmayanlar abone olurlarsa seviniriz. Yorumlarda da e, görüşlerinizi bekliyorum.